Merhaba arkadaşlar. Elektriğin son kısım testleri, hocam ne işe yarar testleri olan on sekiz nolu testi şimdi birlikte çözeceğiz. Birinci soruda T V kumandalarında pillerin paralel bağlı olduğunu gören Bilal durum ile ilgili yukarıdaki ifadeleri söylüyor. Buna göre Bilal'in söylediği yargılardan hangileri yanlıştır? Yanlış arayacağız. Birinci yargıda pillerin paralel olması kumandayı uzun süre kullanmamızı sağlar. Evet, paralel bağlı pillerden çekilen akım miktarı azalır. Paralel bağlamadaki amaç budur. Çekilen akım miktarı azaldıkça bir pilden dayanma süresi artar. Bu doğru bir bilgi. Paralel bağlı piller kumandanın çekim alanını artırır. E, pillerin çekim alanının etkisi yoktur. Sadece kumandaya enerji sağlar. Paralel bağlanmasının amacı tasarruf sağlamaktır demiş. E, çekilen akımını azaltarak daha uzun süre dayanmasını sağlıyoruz ama bunu tasarruf olarak nitelendirmeyiz. Sadece daha uzun süre dayandığını söyleriz. E, bu durumda iki ve üç yanlış bilgilerimiz olur. İkinci soruda bir kilowatt saat enerji değerini sıfır virgül beş T L ile ücretlendiren bir elektrik dağıtım şirketi iki yüz yirmi volt ile çalışan iki bin iki yüz wattlık bir ütünün günde bir saatlik çalışma sonucunda abonesinden aylık kaç T L talep eder? Elektrik enerjisini E eşittir şöyle güç çarpı zaman ile ifade ederiz. Burada güç e, K W yani kilowatt biriminde gösterdik. Zaman ise saat olarak söylediğimizde K W H elektrik enerjisinin birimi olacaktır. Buna istinaden biz E eşittir güç çarpı zaman. Güç, ütünün gücü iki bin iki yüz watt. Yalnız iki bin iki yüz wattı bine bölerek kilovata çevirmemiz lazım. Burada kilowatt kullanıyoruz. Çarpı geçen zaman günde bir saat çalışıyor ütü. Aylık, yani aylıkta otuz gün olarak değerlendireceği için çarpı otuz ile çarpacağız. Şu bir çarpı otuz zaman olarak karşımıza çıkar. H saat cinsinden. Buradan E eşittir işlem yaptığımızda şu sadeleştirme yapalım. Şu üç sıfır götürdüğünde yirmi iki çarpı üç. yirmi iki çarpı üç yani altmış altı kilowatt saat enerji tüketimi gerçekleşir. bir kilowatt saat değeri sıfır virgül beş T L olduğu için biz altmış altı kilowatt saati de sıfır virgül beş ile çarparsak otuz üç T L gibi bir fatura karşımıza çıkacaktır. Üçüncü soru. Bir evin salonunda beş lamba, bir T V her gün düzenli olarak dört saat çalıştırılıyor. Televizyonun gücü yüz watt, lambaların ise altmış watt'tır. bir kilowatt saat enerjinin fiyatı sıfır virgül yirmi beş T L olduğu bir şehirde salon için ödenen elektrik ücreti aylık ne kadardır? Yine E eşittir güç çarpı zaman.
diyeceğiz. Fiyat olarak da en son bulduğumuz değeri sıfır virgül yirmi beş ile çarparız. Buradan E eşittir. Gösterelim. Güç beş lamba çalışıyor. Her bir lambanın gücü altmış watt. beş çarpı altmış artı bir T V çalışıyor. O da yüz watt. yüz. Watt cinsinden bulduğumuz için bölü bin yazıyorum. Kilowatt'a çevirdim. Çarpı e, ne kadar kullanıyor? Düzenli olarak dört saat. Her gün dört saat çarpı ay bir aylık fiyat istediği için de otuz günü hesaplayacağız. Yani yine şurası dört çarpı otuz zaman bizim için T bu arada. Burada bir işlem yapacak olursak dört yüz burasıdır. dört yüz şu sıfırla dört yüzün iki sıfırı şu aşağıdaki üç sıfırla sadeleştirebiliriz. Burada dört kaldı. dört kere dört on altı, üç kere on altı kırk sekiz kilowatt saat enerji harcarız. kırk sekiz kilowatt saati de her bir kilowatt saat sıfır virgül yirmi beş ile çarpacağımız için şöyle yapalım. Buradaki işlemin sonucu on iki T L gibi bir fatura karşımıza çıkar. Dördüncü soru yine benzer bir sorumuz. Ee, ama tabi burada enerjinin tasarrufunu sormuş bize. Ali Bey ay sonuna gelen elektrik faturasında tasarrufa gitmek için evinde kullanılan yirmi adet gücü yüz watt olan akkor lamba yerine yirmi adet kullanıyorum. Her biri yüz watt yerine gücü otuz watt olan, bu arada formülümüzü yine de şurada üst kısma yazalım. P çarpı T yapıyoruz. Ee, gücü otuz watt olan kırk adet ampul kullanıyor. Şu anda buralar güç, ilk durumdaki güç, ampulü değiştirdiğindeki diğer güç. P bir, P iki gibi düşünelim. Ee, bir ay boyunca aynı süre kullanıyorum. İkisinde de T, T gibisinden aynı süreleri kullanıyorum. Tabi watt olduğu için kilowatt'a çevirmemiz lazım. Bine bölmemiz lazım ama ikisini de bine böleceğimiz için o işleme şu anda girmiyoruz. Ee, tüketilen enerjiler buradan iki bin T gibi, buradan da bin iki yüz T gibi bir zaman çıkıyor. Hatta T'leri de tekrardan sadeleştirelim. Burada iki bin'e bin iki yüz. iki binin yüzde kaçı bin iki yüz yapar? Bizim sorumuzun cevabı budur. Yüzde kaç tasarruf etmiş olacak? iki binin yüzde kaçı bin iki yüz yapacak? Buradan işlem yaptığınızda yüzde kırk gibi bir rakama ulaşırız. Demek ki yüzde kırk e, elektrik enerjisinde tasarruf etmiş olmaktadır.
Sigorta bin sekiz yüz doksan yılında Thomas Alva Edison tarafından icat edildi. Sigortalar ev aletlerini ve devrelerini aşırı akımdan koruyarak cihazların hasar görmesini engelleyen bir koruma elemanıdır. Ali evde duştan sonra saç kurutma makinesi ile saçlarını kurularken sigortaların attığını fark eder. Burada hemen bilgi verelim. Sigorta attığına göre demek ki sigortadan gereğinden fazla akım geçmeye başlamış. Dolayısıyla sigortada güvenlik gerekçesiyle atma dediğimiz kendisini kapatmış. Sistemi devre dışı bırakıyor yani. Bu sırada annesi ütü yapmaktadır. Kardeşi dizüstü bilgisayarı şarj etmek isterken sigorta attığını söyler. Ali durumu anlamaya çalışır ve evde prize takılı aletleri kontrol eder. Ütü iki bin sekiz yüz altmış watt, buzdolabı sekiz yüz seksen watt, saç kurutma makinesi iki bin iki yüz watt, dizüstü bilgisayarın yüz on watt değerinde, yüz on watt değerinde olduğunu okur. Yargılarımız buna göre şehir geriliminin iki yüz yirmi volt olduğu bilindiğine göre Ali'nin yukarıda çıkardığı sonuçlardan hangisi ya da hangileri doğru olur? Sigortanın maksimum değeri yirmi yedi buçuk yirmi sekiz amper aralığında olmalıdır. Ee, öncelikle evde kullanılan aletlerin, e, güç değerini hesaplayacak olursak, tabi watt cinsinden şu anda hesaplıyoruz. Burada işlem yaptığımızda şöyle bir sonuca altı bin elli wattlık bir değer olduğunu söyleyebiliriz. Ee, evlerdeki şehir gerilimi iki yüz yirmi volt, burada da belirtmiş. altı bin elli volt wattı, bu arada hemen şurada formülümüzü de tekrardan bir yazalım. P eşittir V çarpı I, güç formülümüz. Potansiyel akımın çarpımı. Dolayısıyla altı bin elli V çarpı V iki yüz yirmi çarpı I dersek buradan I'nin değeri yirmi yedi virgül beş amper olacaktır. Sigortanın maksimum değeri yirmi yedi buçuk yirmi sekiz amper aralığında olmalıdır. Doğru bilgidir. Buzdolabının üzerine dört amperlik akım geçer. Buzdolabı sekiz yüz seksen watt idi. Aynı formülde buzdolabı sekiz yüz seksen watt iki yüz yirmi volt çarpı akımdan, şunu şöyle ayıralım, ise buzdolabı üzerinden geçen akım dört amperdir. Doğru bir bilgimizdir. Saç kurutma makinesi on beş dakika çalıştığında sıfır virgül elli beş kilowatt saat enerji harcar. Şöyle kalemimizin rengini değiştirerek işlem yapalım. Birbirine karışmasın artık.
Ee, saç kurutma makinesi nerede? iki bin iki yüz wattlık bir enerji değerine sahipti. iki bin iki yüz watt bölü bin yaparsak kilovata çeviririz. Kilowatt ne kadar çalışıyor? on beş dakika. on beş dakika on beş bölü altmış da gösterebiliriz. Hatta öyle gösterelim. on beş bölü altmış saat. Saate çevirdik. bir bölü dört de direkt yazabilirdik. on beş bölü altmış şeklinde de gösterebiliriz. Bu arada enerjimiz P çarpı zaman. Güç çarpı zaman ile işlemimizi yerine koyuyoruz. Burada kullandığımız enerjiyi hesaplayacağız. Burada işlem yaptığımızda şurada bir dört kalır. Şurada, e, iki sıfırımız gitti. Buradan sıfır virgül elli beş kilowatt saat sonucuna ulaşırız. Bu bilgi de doğru çıktı. Beşinci sorumuzun cevabı burada Edirne olarak görebiliriz.